Hepinize selam arkadaşlar. Bugün BİL Bakalım Challenge'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Çok güzel bir video olacak. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar Yusuf'un gözünü bağladım. Ben de bazı sebzeler hazırladım. Bir tanesini hatta Yusuf'un önüne koydum. Şimdi onu elleyerek anlamaya çalışacak. Başlayabilirsin.
Kötü bir şey değil değil mi? Bu ne? Ay! Marul. Marul.
Doğru.
Yeah. Al. Bunu nereye koyayım?
Önüne koy. Tabak orada. Tabağa koy.
He.
Heh, tamam, bırak onu. İkinciyi koyuyorum. Arkadaşlar ikinci olarak bu sebzeyi koydum. Şimdi Yusuf onu bilmeye çalışacak. Hadi Yusuf. Hadi Yusuf, yapamazsın Yusuf.
Ne biçim sebze ya? Şimdi havuç diyeceğim. Havuç bu kadar yumuşak olmaz. Bu kadar esnek olmaz. Bu ne ya? Allah Allah. Ben buna havuç diyorum ya.
Doğru.
Ah.
Sıra üçüncü sebzemizde. Arkadaşlar üçüncü sebzemizi de yerine koydum. Evet Yusuf.
Bu ne?
Ne olduğunu sen bileceksin işte. Bu ne diye soruyor.
Ay ama bu delikli melikli bir şey.
Ya Yusuf kötü bir şey değil ya.
Sevmediğim bir şey değil değil mi?
Sevdiğim bir şey, çok güzel.
Ya ben buna dokunasım gel. Patates.
Yanlış.
Neydi?
Turptu.
Ay. Çürük değil mi?
Hayır, turp.
Delikli melikli bir şey.
Hayır ya, bildiğin turp.
Patates abla o.
Turp ya.
Neyse tamam. Tamam senin dediğin o.
Sıra dördüncü sebzemizde. Arkadaşlar dördüncü sebzemizi de yerine koydum. Evet Yusuf. Sendeyiz. Korkuyor musun?
Dokunasım gelmiyor.
<laughs> Asla bilemeyeceksin.
Hadi Yusuf.
Bildim.
Ne?
Patlıcan.
Doğru. Sıra 5. sebzemizde. Arkadaşlar 5. sebzemizi de yerine koyduk. Evet Yusuf, başlayabilirsin.
Çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok.
Ya bu kadar kolay bir şey koyulur mu? Bu tabak mı? Ha, tamam. Patates.
Doğru. Evet, ne düşünüyorsun?
Valla ben bir bakalım da çok başarılıyım. Kamera burada mı?
Evet. Şu an tam karşında.
Ben çok başarılıyım. Hiç kimse bu konuda beni geçemez. Bu kadar.
Nereye dönüyorsun? Kamera burada. Arkadaşlar Yusuf'un gözünü açıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, Yusuf'un gözünü açtık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ben bir şey demiyorum. Siz atarsınız.
Aynen. Atıyorlar zaten. Değil mi arkadaşlar? O kadar izliyorsunuz, bir abone olmuyorsunuz ya. Hemen aşağıdan bir abone olun, zili çınlatın.
Tamam.
Videomuz buraya kadardı. Sizi çok çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.